Lokal SEO, yerel SEO nedir? Bu derste neler öğreneceğiz? Bununla değineceğim. Şimdi siz genel olarak yüksek rekabete dayalı bir anahtar kelime hedefliyor olabilirsiniz. Ama daha düşük çaplı bir anahtar kelime, daha bölgesel bir anahtar kelime de hedefliyor olabilirsiniz ki bu çok fazla yaşadığımız bir durum ve kullanılan bir durum. Örnek veriyorum. Siz bir hukuk büronuz varsa ve İstanbul'daysa İstanbul Hukuk Bürosu yazıldığı zaman karşına çıkmak isteyebilirsiniz. Ya da sizin hukuk büronuz Ataşehir'dedir. Ataşehir Hukuk Bürosu yazıldığı zaman karşılarına çıkmak isteyebilirsiniz. Yani daha genelden özele bir daha dar bir nişte yer almak isteyebilirsiniz. Yani daha bir yerel bir SEO'da yer almak isteyebilirsiniz ki bu çok muhtemeldir. Bunun için neler yapılması gerekir? Onu burada öğreneceğiz. Yani sizi yerel SEO'da neler bekliyor? Buna değinelim. Şimdi Google My Business hesabı nasıl oluşturulur ve nasıl kullanılır? En iyi şekilde, en uygun şekilde nasıl web sitenize göre Google My Business hesabı oluşturursunuz? Bunları anlatacağız. Sıfırdan bir Google My Business hesabı kuracağız. Hesabı kurduktan sonra da size detaylı bir şekilde nelerin nasıl yapmanız gerektiğini anlatıyor olacağız. Yerel anahtar kelime araştırması yapmanız gerekir. Yani daha lokal dediğim gibi az önce. Eğer ki bir Ataşehir'i hedefliyorsanız ya da atıyorum bölgeniz neresiyse oraya hedefliyorsanız oraya uygun bir şekilde yerel bir anahtar kelime araştırması yapmanız gerekiyor. Bu yerel anahtar kelime araştırması nasıl yapılır? Bunları ben size detaylıca göstereceğim bu içerik içerisinde. İçerik stratejiniz nasıl olmalı? Çünkü artık daha global çaplı değil de daha lokal çaplı bir içerik stratejisine ihtiyacınız var. Bunu nasıl yapmanız gerektiğinden değineceğim. Burada çok kritik bir nüans daha var. Müşteri yorumları, review'ler. Review'leri nasıl yönetmeniz gerektiğini, nasıl bir yöntem ilerlemeniz gerektiğini burada ben size anlatıyor olacağım. Çünkü özellikle lokal SEO'da review çok önemlidir arkadaşlar. İyi bir review SEO anlamında da çok değerlidir. İyi review'ler, yorumlar yani. Yerel link inşası. Her zaman link building'e ihtiyacınız var. Burada da olacak. Ama çok geniş çaplı, çok büyük çaplı bir link building'e eğer lokal SEO yapıyorsanız ihtiyacınız olmaz link inşasına. Bu yerel link inşasını nasıl gerçekleştirmeniz gerekiyor? Bazen 10-15 tane, 20 tane link de göreceksiniz ki çünkü rekabet düşük. Çok rahat hızlı bir şekilde yukarılara tırmanabiliyorsunuz. Yerel işletme web siteleri nasıl bulunur? Yani sonuçta siz alanınız, nişiniz neyse o alanda diğer web sitelerini kendinize imlemeniz gerekir. Linklemeniz gerekir. Ve bu web siteleri nasıl bulacağınız ve burada şirket kayıtları nasıl açıp nasıl kendi backlinklerinizi yerleştireceğinizi lokal SEO, yerel SEO alanında ben size öğretiyor olacağım. Teşekkürler.